Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün H T C listelerinde işlem yapacağız. Muhtemelen zaten bildiğiniz gibi bu döviz çiftlerinde kısa zaman dilimleri mevcuttur. Bu nedenle bu fırsattan yararlanacağız ve ilginç bir strateji kullanarak ticaret yapacağız. Bugün tüm işlemleri on beş saniyeliğine açacağız. Piyasayı beş saniyelik bir zaman diliminde analiz edeceğiz. Buna göre tüm alım satım durumları bu sona erme süresine özel olarak seçilecektir. Kural olarak bu çalışma doğrudan destek veya direnç seviyelerinde yapılır. Seviyeden geri dönmek veya seviyeyi kırmak için. Fiyat seviyeyi kırdıktan sonra seviyeye veya düzeltmeye yaklaşır. Bugün piyasada bu tür durumları yakalayıp kar elde etmeye çalışacağız. Bu stratejiyi kullanarak çok hızlı karar vermeniz ve harekete geçmeniz gerekecek. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Bir örnek kullanarak bu stratejiyle nasıl çalıştığımı görebilirsiniz. Bu ticaret yöntemini beğenebilirsiniz. Aynı zamanda bu stratejiyi kullanarak iyi para kazanabileceksiniz. O halde arkadaşlar hadi başlayalım. Piyasada ilginç bir durum oluştu. Şimdi size bunu açıklayacağım. Burada tepede bir direnç seviyesi oluşturduk. Ayrıca fiyatın güvenli bir şekilde bizim seviyemize yaklaştığını ve bir tür sıkıştırmanın meydana geldiğini de görüyoruz. Böyle bir durumda artış için işlem açacağız. Yakın gelecekte bu seviyenin kırılacağını düşünüyorum. Bu yukarı yönlü harekette en azından yukarı yönlü bir itici güç olacak ve biz de para kazanmaya çalışacağız. Çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi aslında yeşil bir mum oluştu ve kar elde ettik. Bu durumda on beş saniye bizim için yeterliydi. Gördüğünüz gibi her şey çok hızlı oluyor. Bugün ticaretimizi bu tarzda yapacağız. Bu iyi bir başlangıç. Devam etmeyi ve sonraki piyasa durumunu değerlendirmeyi öneriyorum. Burada da bir düzeyde desteğimiz var. Ayrıca fiyatın oldukça kısa bir süre içinde üçüncü kez bizim seviyemize yaklaştığını da görüyoruz. Böyle bir durumda biz de düşüş yönlü bir ticaret açacağız. Fiyatın mükemmel bir potansiyeli var. Düşerken fiyat oldukça güvenli bir şekilde aşağı iniyor. Ve bu seviyenin kırılma olasılığı daha yüksek. Şu anda iyi kendine güvenen kırmızı mumların oluşmaya devam ettiğini görüyoruz. Harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi destek seviyesini aşarak gerçekten para kazanmayı başardık. Sen ve ben dürtü hareketinin kendisine yakalandık. Fiyatların düştüğü seviyenin tam kırıldığı sırada bulduk. Bu durumlar iyi sonuç verir. Devam edelim ve sonraki piyasa durumuna bakalım.
Burada da bir direnç seviyemiz var. Ayrıca geri dönüş sonrası fiyatın bizim seviyemize yaklaştığını ve bir çeşit sıklaşmanın gerçekleştiğini de görüyoruz. Yakın gelecekte fiyatın yükselmeye devam etmesi daha muhtemeldir. Bu seviyenin kırılması da oldukça muhtemel. Burada da bir yükseliş anlaşması açalım. Aynı zamanda ana fiyat düşüşlerinin de yükseldiğini görüyoruz. Elbette yükseliş çizgisine dokunduktan sonra fiyat itilecek ve seviyeye doğru ilerlemeye devam edecektir. Bu yukarı doğru hareketli para kazanmaya çalışacağız. Çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat yükselmeye devam etti. Bu seviye de kırıldı. Direnç seviyesinin kırılmasıyla para kazanmayı başardık. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasını bulalım. Burada güzel, emin ve aşağıya doğru bir hareket olduğunu görüyoruz. Ayrıca destek seviyesine dokunduktan sonra yukarı yönlü bir geri dönüş yaşandı. Geri dönüşün ardından fiyat tersine döndü ve tekrar bizim seviyemize yaklaştı. Bir tür sıkıştırma söz konusu. Şu anda fiyat aşağı doğru hareket ediyor. Bu durumda aşağı yönlü bir ticaret açılmasında öneriyorum. Sadece kırmızı bir mumun oluştuğunu ve şu anda bizim seviyemizin ötesine geçmeye başladığını görüyoruz. Kendimiz para kazanmaya çalışacağımız seviyenin kırılma noktasındadır. Çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir ivme oluştu ve biz kar ediyoruz. Fiyatın mükemmel bir potansiyeli var. Sen ve ben de destek seviyesini aşarak para kazanmayı başardık. Bu işlemlerin karla kapatılması için on beş saniye yeterliydi. Biraz daha benzer durumlarda bakmaya devam edelim. Burada iyi kendine güvenen bir düşüş eğiliminin olduğunu görüyoruz. Ayrıca destek seviyesine dokunduktan sonra yukarı yönlü bir geri dönüş yaşandı. Ve bir süre sonra fiyat tersine döndü ve tekrar bizim seviyemize yaklaştı. Aynı zamanda seviyeye ulaşmak için çok az yer kaldı. Burada fiyatın seviyeye doğru ilerlemeye devam etme ihtimalinin daha yüksek olduğu bir aşağı yönlü ticaret açalım. Buradaki fiyat mükemmel bir aşağı yönlü potansiyeli sahip olduğunda ana fiyat yükselişleri daha düşük oluyor. Harika arkadaşlar, fiyat düşmeye devam etti ve kar elde ettik. Gördüğünüz gibi bu aşağı yönlü hareketten gerçekten para kazanmayı başardık. Bu durumda on beş saniye bizim için idealdi. Fiyat gerçekten mükemmel bir olumsuz potansiyeli sahip. Şu anda destek seviyesinin kırıldığını da görüyoruz. Bu teknik analizimizin doğru olduğu anlamına gelir ve sizinle birlikte daha fazla fiyat hareketini tahmin edebildik. Her şey harika gidiyor, devam edelim.
Burada en üstte bir direnç seviyemiz var. Ayrıca fiyatın ticaret yanlısı bölgede hareket ettiği şu anda seviyemizin daraldığını da görüyoruz. Aynı zamanda ana fiyat minimumların da yükseliyor. Şu anda aşağı doğru hafif bir geri çekilme var ve burada biz de artış için bir işlem açacağız. Elbette fiyat yükseliş trendi çizgisinden ayrılacak ve yukarı doğru hareket etmeye devam edecektir. Bu seviyenin kırılması da oldukça muhtemel. Umarım bu durumda bu sefer bizim için oldukça yeterli olur. Harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aslında yükselmeye devam etti ve kar elde ettik. Sen ve ben de direnç seviyesinin kırılmasından para kazanmayı başardık. Fiyatın büyüme için mükemmel bir potansiyeli var. Her şey harika gidiyor. Devam edelim ve bir sonraki giriş noktasında bakalım. Burada en üstte bir direnç seviyemiz var. Ayrıca fiyatın bizim seviyemize yaklaştığını ve şimdiden bunun üzerine çıkmaya başladığını da görüyoruz. Artış için bir işlem açıyoruz. Şu anda atılım gerçekleşiyor. Bu yukarı yönlü hareket üzerinde çalışmak için zamanımız olacağını düşünüyorum. Harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu seviye gerçekten kırıldı ve sen ve ben tam olarak direnç seviyesine kırarak para kazanmayı başardık. Fiyat istikrarlı bir şekilde yukarı doğru hareket ediyor. Burada on beş saniye idealdi. Bir sonraki giriş noktasına kadar düşerek devam edelim. Burada bir düzeyde desteğimiz var. Şu anda fiyatın zaten seviyemizin üzerine çıkmaya başladığını da görüyoruz. Düşüş için bir işlem açıyoruz. Fiyat güvenli bir şekilde aşağı doğru hareket ediyor ve bu seviyenin kırılma ihtimali daha yüksek. Umarım bu aşağı yönlü harekette sizinle çalışmak için zamanımız olur. Çok iyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat kendinden emin aşağı yönlü hareketini sürdürdü. Destek seviyesinin dokumundan para kazanmayı başardık. Bu durumlar iyi sonuç verir. Devam edelim ve sonraki piyasa durumuna daha yakından bakalım. Burada en üstte bir direnç seviyemiz var. Ayrıca fiyatın bizim seviyemize yaklaştığını ve bir kırılma yaşandığını da görüyoruz. Ayrıca şu anda bir miktar zayıflama var. Kırmızı mumlar oluşmaya başlıyor. Burada düşüş yönlü bir ticaret açmaya çalışacağız. Elbette fiyat düzeltme bölgesine düşecek ve en azından aşağı doğru hafif bir geri dönüş yaşanacak. Bu aşağı doğru düzeltici harekette para kazanmaya çalışacağız.
İyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten de aşağıya doğru bir gerilme oldu ve kar ettik. Daha önce de söylediğim gibi tüm piyasa durumları on beş saniyelik işlemlere özel olarak tasarlandı. Bu yüzden tüm durumlarımız mükemmel sonuç verdi. Benzer durumlar piyasada dönem dönem yaşanıyor. Dilerseniz onları her zaman bulabilir ve onlardan para kazanabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve kendiniz için yararlı bilgiler öğrenmişsinizdir. Peki arkadaşlar, bununla size veda edeceğim. İlginiz için hepinize teşekkür ederim. Bu kanala abone olun, beğenin ve yorum yazın. Herkese mutlu ticaretler ve tekrar görüşmek üzere.